Şu pembe pantolon vardı ya danak. Onu giy.
Ben kot pantolon giymek istiyorum, olamaz mı?
Ama danak diyor anne. Danak pantolon giy.
Ne giyeyim?
Danak pantolon giy.
Donut pantolon. Donut pantolon nerede? Düşmüş mü? Ha, burada. Tamam ama ıslanmış, sonra giyerim. Kot pantolon giyemez miyim?
Ama anne. Değil mi?
Neden?
Ya sen değilsin.
Tamam, gitmeden de giyebilirim. Ne demek yani, evde kot pantolon giyemez miyim?
Yeter sen değil sana yeter değilsin.
Yatarken nasıl giyeyim kot pantolon? Giyeceğim ya, sana ne, Allah Allah. Sen karışamazsın bana.
Şu prensi hadi başı şu çikolata versin.
Tamam, ben gitmiyorum anneciğim. Ne?
Kokmazsın değil mi?
Neden?
Öyle gitme.
Gitmiyorum anneciğim.
Ama bunu değil bunu.
O ıslak ama. Islak <laughs> anneciğim, ıslak. Islak, nereye gidiyorsun? Bana bak. Bana bak.
Anne bak
Tam donut ıslak ama. <laughs> Anneciğim ıslak o. Bana bakar mısın? Ağlama, bana bak. Bana bak. Bana bak.
anne
Giymiyorum evet.